Yalnız hocam elinizin de lezzeti varmış ha.
Hı.
Yumurtanın yıvışlığı falan tam.
Ya Nisan'cığım teşekkür ederim de şu yıvıştığı yerine e, kıvamı desem var ya on numara beş yıldız olacak.
Ben bakarım. Hoş geldin Abidinciğim.
Yuh be kardeşim buraya gelme bari ya.
Yuh he? Asıl sana yuh ya. Sen bana hala nasıl kardeşim diye biliyorsun ya. Dün senin yüzünden bütün gecemi ben Kodes'te geçirdim biliyor musun? Allah'tan polis kardeşler çok iyiydi de tam yirmi iki bardak çay içtik birlikte. İçim şişti be.
Doğru mu söylüyor?
Evet doğru söylüyor. Gecenin bir körü sokağın ortasında rap yaparsan olacağı bu. Allah'ım ya.
Bir şey söyleyeceğim de sana.
Hı.
Sen bu işlerden anlamıyorsun. Onun adı rap değil bir kere. O benim duygularımın... Bir dur ya, bırakmamışsın zaten hiçbir şeyi. O benim Nisan'a olan aşkımın artık taşması. Ha, o yüzden çok sinirliyim sana. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Hocam. Hayır affettim seni ya. Çok güzel sofra hazırlamışsın. Aferin. Affettim he.
Ya ne, ne biçim bir adam bu ya?
Abidin Allah aşkına o ne biçim yemek yemek ya?
Nisan. Çok acıktım. Çok. Öyle böyle değil.
Ya yuh artık yuh. Bırak bırak şunu bırak.
Ama şekerim çıktı, tansiyonum düştü.
Tabağı mı yiyeceksin?
Karnım karışık dünden yani şu an.
Ya Abidin bırak bırak hadi tamam hadi. Ee, toplanın herkes işe gidiyoruz hadi hadi. Bırak bırak onu da onu da bırak. Aa, götürün şunu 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 götürün.
Abidin kalk Allah aşkına, ben yukarıda sana mama vereceğim.
Ama ben hala biraz yiyebilirim.
Ay ay yürü.
Abidin hadi tamam.
Şunu alayım.
Bırak o tabağı.
Ya bırak. Bırak ya. Tabağı dolu getireceğim.
Tamam hadi hadi.